Evet, şu anda Yıldırım Beyazıt mahallemizdeyiz. Melikgazi Belediyesi olarak Türkiye'de en çok park yapan belediyeyiz. Şu ana kadar 300'e yaklaştı. Biliyorsunuz korona döneminde 80 günde 80 park yapacağız sloganıyla çıkmıştık ve 80 günde 80 parkı, yani 400 bin metrekare alanı yeşil alana çevirdik, ağaçlandırdık. Fidan değil ağaç dikiyoruz dedik. Gördüğünüz gibi bu diktiklerimiz koca koca ağaçlar, çınar ağacı mesela. Melikgazi'mizi güzelleştirmeye devam ediyoruz. Yıldırım Beyazıt'ın içerisinde şu anda oyun gruplarıyla, futbol sahasıyla, tenis sahasıyla, basket sahasıyla, spor alanlarıyla çok güzel bir hale getirdik. Son aşamaya geldi. İnşallah Mustafa Bey herhalde bir 10-15 gün içerisinde tamamen bitmiş olur.
İnşallah başkanım. İnşallah başkanım.
Vatandaşlarımız burada nitelikli zaman geçirebilecekler. Evlatları burada rahatlıkla spor yapabilecek, oynayacaklar. Hepsinden önemlisi üstünde yürüdüğümüz doğal, herhangi bir plastik objenin olmadığı yürüyüş yolu. Burası da çok güzel oldu. Spor yapmak isteyen, yürüyüş yapmak isteyen de inşallah yapabilecek. Bunun gibi onlarca parkı kazandırıyoruz Melikgazi'mize. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ben hem Park Bahçeler Müdürü Mustafa Bey'e hem mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Tüm vatandaşlarımızın buraları en iyi şekilde kullanması dileğiyle hayırlı uğurlu olsun inşallah.